Haydi bakalım biraz konuşalım. Şu güzel günün tadını çıkartıyorum. Bisiklet sürüyorum. Fethiye'deyim. Fethiye'de uzun bir kordon var. Git babam git. Onun için keyifli. Durağınız da çok. Kahve içeceğiniz yerler, mola vereceğiniz güzel manzaralar. En önemli şey, eliniz ayağınız tutuyorsa, sağlıklıysanız kendinizi doğaya atın. Tabii vakit de önemli. Vaktiniz varsa. Herkes gömülmüş bir hayat mücadelesine gidiyor. Onun için de siz çözüm üreteceksiniz. Kimse sizin yerinize düşünmez. Ben ne desem boş. Şartları zorlayacaksınız. Hayat kısa. Çok büyük sorumluluklara da gerek yok. Alacak kadar da uzun değil. Şimdilik bu kadar. Hadi bakalım. Şehit Fethi Bey Parkı'ndayım. Aletlere geldim. Bir iki tane esneme hareketi yapayım. Kasları gevşeteyim. Artık o eski zamanlar geçti. Oraya asılayım da 3 tane, 5 tane, 20 tane falan o dönemler geçti. Bir yeri çıkartırsak iyileşmesi artık zor. Onun için esneyeceğiz. Yoga tarzı faaliyetlerde bulunacağız. İddiaya gerek yok. Sen yaparsın, ben yapamam muhabbetlerine. Öyle. Şuraya asılırım şimdi. Beli esnetirim. Omurları açarım. Günlük olarak yapın. Bu çok önemli. İleride işinize yarayacak. Günlük 3-5 dakika, 15 dakika yaptığınız şeyler ileride size çok fayda sağlayacak. Leo, gel buraya bakayım. Gel. Kaçma.
Leo gel.
Özlemedin mi beni? Pardon.
Atatürk'ün işaret ettiği yol eğitim, bilgi, bilmek, anlamak. Bilginiz varsa anlarsınız. Su nedir? H2O. İki hidrojen atomu, bir tane de oksijen atomu. Bunu bileceksin. Bunu bilirsen zaten bilim yapabilirsin. Hamasetle hiçbir gemi yürümez. Onun için de atamızın kıymetini bileceğiz gençler. Evet, tersane tarafında ilerliyorum. Şu anda az sonra Fethiye'yi karşıdan göreceğiz. Size güzel bir manzara göstereceğim. Arkadan da ilaçlama aracı geliyor. Hadi bakalım. Savaşıyoruz. Sivrisineklerle mücadele. Çok keyifli bir yoldayım. Tersaneye geçtim Karagözler tarafından. Tam Fethiye'yi karşıdan göreceğim az sonra. Dolaşıyorum. Altta çadır kurmuşlar. Görebilirsiniz. Muhteşem bir manzara var. Cırcır böcekleri. İşte karşıdan plajlardan gelen insanlar. Bu tarafta Simi Beach falan da var. O sürekli reklamlarını gördüğünüz plajlar işte. Bu sezon nasıl bilmiyorum tabii. Durumlar. Neyse, sezonla pek alakamız yok. Ben size doğayı göstereyim. Keyfini çıkarın, tadını çıkarın. Muhteşem. Çöp var mı? Var. Her şeyi yemiş atmışlar. Hani modu düşürmeyeyim diyorum ama gençler keyif yapıyorlar, güzel. Ne güzel. Sandalyelerini atmışlar. Fethiye'yi bir de böyle görün, görün bakalım. Nasılmış?
Herhalde bugün 1 kilo vermişimdir diye düşünüyorum. Şimdi evet, gelin size göstereyim. Aşağıya bak, aşağıya. Komple çöp. Bir de manzarayı göster. Bak aşağıya kadar gidiyor. Bir de manzarayı göstereyim. Hak etmiyorsunuz bu memleketi. Ya da biz gerekeni yapmıyoruz. Anlamadım yani. İnsanoğluna cezayı vereceksin kardeşim. Kendine bırakmayacaksın. En intizamlı ülkeler kuralları koyuyorlar. Sonra çocuklarını onlara göre yetiştiriyorlar. Ve böyle bir manzara çıkmıyor ortaya. Şuraya bak. Şuraya bak. Manzaraya bak. Size güzel bir manzara göstereyim diye geldim. O kadar terledim. Artık ben alıştım da. Neyse, sizin de enerjinizi düşürmüyorum. Siz de belki aranızda atanlar da var aynı. Ya şöyle yapalım böyle yapalım diye hamaset yapıp bilmiyorum ya. Hiç kimse abi, herkes mükemmel. Etrafımdaki herkes de mükemmel. O zaman kim atıyor abi bunları? Ben de mükemmelim. Ben de mükemmelim. Kim atıyor abi bunları? Neyse. Yerler zaten sigara izmariti dolu. Ne olacak ya? Oluversin ya. Çözdüm ya o arkadaşlar ya. Kafası çalışan bir adamın. Bu da yaşarsanız, nerede yaşarsanız yaşın analiz edersiniz. Yani kişiyi de analiz edersiniz. Ortamı da analiz edersiniz. Ondan sonra malzemeyi görünce gitgide yalnız kalmayı seçersiniz.